Bismillah. Riyazu Salihin'de bin yedi yüz otuz sekiz sayıyla kaydetli hadis-i şerif. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybiye'de gece yağan yağmurdan sonra bize sabah namazını kıldırdı ve namazdan sonra cemaate dönüp biliyor musunuz Rabbiniz bu gece ne buyurdu diye sordu. Sahabeler Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Kale, Allah buyurdu ki Esbaha min ibadi müminun bi ve kafirun bi. Bu sabah bazı kullarım bana iman, mümin ve bazıları da kafir olarak sabahladı. Fe emma men kâle matarna bi fadlillahi ve rahmeti. Kim bu ya, biz bu yağmuru Allah'ın fadlı ve rahmetiyle aldık demişse fezalike müminun bi, o bana iman etmiş, kafirun bil kevakib, yıldızı reddetmiş, yıldıza e, karşı kafir olmuştur. Ve emma men gale, kim de derse meterna bi nev'i keza keza, kim de bu yağmur falanca sebeple falanca sebeple olmuş derse fezalike kafirin bi, o bana karşı kafir, müminun bil kevakib, yıldızlara da iman etmiş.